Herkese selam başlarım. Bugün sizlerle birlikte sihirli kutu açıyorum. Ee, şimdi ilk dışından başlayalım. Dışına pıt pıt yazıyor. Sihirli kutu yazıyor. Sürpriz oyuncaklı Maxim. Karışık meyve aromalı şeker sakız. Sakız varmış içinde demek. Peki yerli malı mı? Yes, yerli malı. Bakın arkadaşlar. sekiz, altı, dokuz. Ee, sizi daha çok sabırsızlandırmayıp içine geçeceğim. Ee, çıkarıp göstereceğim. Yoksa siz e, hepsini görürsünüz ve merak kalmaz. İlk bir tane şöyle değişen kağıt var. Bunun adını bilmiyorum ben. Burada ben bunlardan biriktirmeye başlayayım. Ve bu kutudan daha çok Toy Box, Kinder Joy videolarım gelecek arkadaşlar. Ee, şu ana kadar ben sanırım hep e, tabletten mi çektim. Hiç e, şeyden çektim hatırlamıyorum. Aslında benim bir ara tabletim kırıldı. Sonra da e, ekranı değişti. Kırılmadı. Şeyini yapmışım. Motorunu mu ne, bataryasını mı şeyini yapmışım işte. Şöyle. Onda bayağı bir videom var. Abonem de iki yüz on altı idi. Sizce bu ne? Yapboz bence. Bu ne? Arkadaşlar bu nasıl birleşecek? Ha. Ay şaşırdım birden yanlış koydular diye. Şöyle takacağım. Böyle bir kırmızı bu bu canavarın, dinozorun adını bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlara yazın. İki taraflıymış, o yüzden anlamadım böyle. Oyuncak açma videolarım gelecek. Bayağı bir videolarım gelecek. Çok güzel videolarım gelecek. Evet arkadaşlar, kapı çaldı, açmam gerekti. Şimdi bunu da kenara çekeceğim ve diğeriyle devam edeceğim. Ee, şimdi bir saniye içinde saniye. Ha. Şöyle tin mini karışık meyve aromalı şekerli sakız. Yerli malı mı? Kutu yerli malıysa bu da yerli malıdır sanırım. Nasıl ya? Değil. Aa. O zaman bunu başka bir yerden almışlar, koymuşlar içine. Aynen arkadaşlar. Bunu da sizinle keşfettim. Açacağım ve tadına bakacağım. Keşke siz de yanımda olsaydınız, size de verseydim. Nerede açma yeri ya? Açıp geliyorum. Evet arkadaşlar.
Şöyle tini mini sakızımızı açıyoruz. Şöyle, aa çok güzelmiş paketleri. Ben bu sakızlardan çok yiyorum arkadaşlar. Okulda falan da almayacağız. Teneffüslerde çiğniyorum. Şimdi tadına bakacağım. Tadına bakmaya çalışacağım bu arada. Ay olmuyor. Bir tanesini çıkaracağım bir saniye. Bir de bunların altı yapışkanlı. Evde bundan dolusu ondan biliyorum. Tek elle açmak zor oluyor arkadaşlar. Hem şey çekmek hem de böyle. Şurada beyaz, şurada bir sakız sade, sade gibi görünüyor ama değil. Hmm, güzelmiş tadı. Bu arada arkadaşlar ben çok güzel çiğneyemiyorum çünkü dilimin arkası biraz şey, arkası altı değil arkası. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.